Molla Zeyrek Camii'nin günümüzde park alanı olarak kullanılan arazisindeki sokakla ilgili insanı ürperten pek çok iddialar bulunmaktadır. Çocukluğunu bölgede geçiren günümüz büyüklerinin anlattıklarına göre bu bölgenin önceleri ahır olarak kullanıldığı söyleniyor. Ahırın içinde ise hayvanları sulamak amacıyla kullanılan bir kuyu olduğu biliniyor. Oldukça ürkütücü olan bu kuyunun içinde ve altında bir mahzen olduğu söyleniliyor. Ahıra hayvanlarını bağlayan hayvan sahiplerinin akşam olunca buraya girmeye çekindikleri, korktukları söyleniyor. Çünkü bu bölgeye yakın olanlar geceleri korkunç çığlıklar duyduklarını dile getiriyorlar. Ahırın altında bulunan mahzenlerden bir tünel ile Ayvansaray'a çıkıldığı da iddialar arasında. Günümüzde park alanı olmasına rağmen, hala bu korkunç çığlıkların duyulduğunu iddia eden kimseler olması, Molla Zeyrek Camii'nin çözülmemiş gizemi ile ilgili akıllarda soru işaretleri bırakıyor.